Merhaba arkadaşlar. Yeni bir çöl operasyonu oyununda karşınızdayız. Serimizin bu videosunda stratejimiz gereği yapmamız gerekenleri bir toparlayacağız. Biliyorsunuz çok uzun süreçler ayırmamıza gerek yok bu oyunda. Hemen kontrollerimizi yapmaya başlayalım. Bankamıza bir miktar para atıyoruz biliyorsunuz. Genellikle mevcudun yarısı kadarını koyuyorum. İşte 10 deseniz 5. 5 milyar atacağız. Paramızı yatıralım. Kalan paramızı da savunmaya harcıyoruz. Hemen savunma için gerekli. Tamam. Şimdi kara mayını oldukça iyi ama mitralyöz değil. Biliyorsunuz ben Grizzly tercih ediyorum. 30.600 tane Grizzly'ye hemen bir üretime alalım onu. O da üretilmeye başlansın. Tamamlandı. Şimdi size bu oynadığımız oyun aslında eski grafikler. Yeni grafiklerin göstermek istiyorum. Şurada eski görünüm şey var. Ayarlar düğmesine, sekmesine geldiğimiz zaman eski görünüm düğmesi var. Oradan yeni görünüm dediğiniz zaman ve değişiklikleri kaydet dediğiniz zaman oyun size yeni görünüm olarak açılacaktır. Fakat ben eski görünümü daha çok seviyorum. Grafikler bana biraz daha iyiymiş gibi geliyor. Bu nedenle eskiyi kullanıyorum. Bu arada bu oyunla ilgili sorularınız olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Her tür sorunuzu cevaplamaya çalışacağım. İşte gördüğünüz gibi bu da yeni görüntü, yeni görünüm böyle görünüyor ekranda. Gittikçe büyüyor tabii şehir. Evler ve gökdelenler arttıkça şehir çölde yayılmaya başlıyor. Tam bir üs kurulmaya başlanıyor. İşte Odi şehri veya Odi üssü böyle bir üs. Evet, buradan hemen kumanda merkezinden Mevcut durumumuzu bir kontrol edelim, askeri gücümüzü. Ardından ayrılırız. Gördüğünüz üzere saldırı organize etmemiz gerekirse buradan edeceğiz ama ben genellikle saldırmayıp savunmayı tercih ediyorum. İşte toplam savunma gücümüz 10 milyon, 10 milyar 263 milyon seviyesinde böyle bir savunma gücümüz var. Ama şu anda bir kampanya olduğu için böyle gözüküyor. Kampanya bittiği zaman bu yaklaşık yarıya düşecek. 5 milyar civarına gelecek. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Yeni bir seride yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.